Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
merhaba kankiler. Bugün ne yapıyoruz?
<laughs> Bugün kupa kasıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kupa kasıyık. Ve evet, hangi karakterleri kasıyoruz? Ben Spike'a kasıyorum. Aynur da Edgar'a. Bu arada Spike dedim arkadaşlar, aklıma bir şey geldi. Spike'ımı aldı aldılar.
Daldılar, ulti attılar, kafadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım.
Üstüne vurdu attılar. Kafadan tek vurdu. Öldü benim. Bu arada arkadaşlar kazanma serim Aynur'a uygun. Lü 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 lü.
17 Nicolo Zaniolo.
Lü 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 lü.
Ahmet benim de bir kazanma serisi sonrası bak benimkisi de Mertens oluyor ağla.
Icardi. Neyse arkadaş.
Aa, Icardi sonra da Mertens oluyor.
Arkadaşlar bu arada kulübümüze bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Arif Pro arkadaşlar YouTube'dan tanıştık ve bizim kulübümüze geldi.
Evet. Ulaştık arkadaşlar kendisine. Arkadaşlar yani şu anda o oyunda yok diye yapamıyoruz ama bir sonraki videoda Arif.
Arif oluyor arkadaşlar videomuzda.
Evet Arif. Evet kendisi çok gelmek istedi.
Kupa kas yazanlar.
Ben de tabii ki kıramadım. Arkadaşlar şu anda oyunda değil diye arkadaşlar bu arada Eymen Baba <laughs> var.
Arkadaşlar eğer Snapchat'ini verme imkanı olursa direkt konuşarak da yapabiliriz. Yani
Ama arkadaşlar kendisi dedi ben chatten de yazarım. Neyse arkadaşlar çok boş yapmayalım. Hadi geçelim. Arkadaşlar Aynur çift taş babu. Çift taş babu.
ya çift sonra da nakavt tamam.
Tamam arkadaşlar o zaman arkadaşlar biliyorsunuz 3 takım kalış yapacağız.
Evet arkadaşlar bizi izleyenler biliyor.
O zaman hadi
Hop. Bidi.
Evet arkadaşlar 3 takım kaldı. Neyse. Arkadaşlar şimdi burada bir şeli. Gel buraya. Allahu Ekber.
Abo 12 yüklü. 12 numarada kim var?
Drogba.
Aa, Drogba bak hatırladım lan. Başka yok mu şu ankiden? Bence yok.
Aynur sen zıplasa.
Ben kaçtım baba.
Spike'ımı aldı aldı. Hay. Spike'ımı aldı aldı. Her üstüne.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar 131 abone olduk. 150 olmamızı.
Arkadaşlar
Saklan geri zekalı.
bu arada hiç bu kadar yükselmediğimiz şekilde abo.
Hay ben senin.
Hiç yükselmediğimiz şekilde çok hızlı yükseliyoruz arkadaşlar.
Oha ben o ne? Senin annenin kemikleri kuyuya düşsün amin.
<laughs>
Oha! Lan bunun kaybetme animasyonu nasıl? Neyse arkadaşlar çıkalım. Oo, rütbe gelmiş, hoş gelmiş.
Allah Allah. Ben bronz bir yok ben gümüş bir olacağım.
Sefal. Zort. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 10.000 olduk, serimiz de gitti. Bu arada arkadaşlar bu efsaneviden ne mi çıktı hemen söylüyorum. Göstereyim. Neredesin çocuğum?
Kral yengeçtik.
Arkadaşlar bu arada benim diğer hesabıma 10 mini yapabiliyoruz. Yani serimizi benim hesabımdan devam edebiliriz.
He he tamam arkadaşlar, o zaman biz yeniden gelelim. Arkadaşlar açtım şimdi, gelin buraya.
Sen... Arkadaşlar yükümüz Icardi. Icardi.
Oy oy oy, sen kimsin? Hoş hoş köpek hoş. Hoş köpek hoş.
Tamam ben Willow'u da aldım.
Tamam, burada bir bo var. Çat.
Bu arada Miko'yu alırsam
Çat. Sen beni mi vurdun? Sen beni vurdun.
ve haraç kesiyorum şu an Miko'ya ama Miko kaçtı.
Bak.
Benden bu arada Mertens olduk.
Sen haraç kesersin, biz racon keseriz. Baba hadi iyi günler. La bu çocuk kendine bok sanıyor. Gel la buraya.
Willow'cum bak canım. Şimdi elimde kalacak benim. Spike'ime daldılar.
Aha bak, görmeden adamı. Öldürdüm.
Üstüme ulti attılar.
Ne bak? Hiper şarj, gelin buraya.
Kafadan tek vurdu. Aba!
La bunun diğer kardeşi varmış.
Kardeşim Miko bu arada öldü mü? Oha! Canımı çok azalttı o gaza götürmesi beni ya.
Gel. Gel gel oğlum, sen kendine
<laughs> Spike'ıma daldılar.
Spike'a dalamazlar. Spike kendisi bir şey yapar.
Ya başka bir şey olamadım Ahmet.
Neyse. Arkadaşlar o zaman biz diğer maçımıza geçelim.
Hepe.
Yeah. Arkadaşlar ben videoyu açayım dedim. 3 takım kaldı, sonra da Edgar geldi. Sen kimsin lan enik?
<laughs>
Ya Aynur vurma beni, vurma.
Arkadaşlar bir tane Nuz Brawler videomuzda arkadaşlar öyle bir ses geliyor. Bu arada bana iki tane star hediye geldi, açalım. Bir tanesinden çıkmadı.
Arkadaşlar hemen fanlarımız gelsin. Eh diye sesler gelsin. Ya Aynur'u açma taktiği Aynur nah çekermiş gibi şey yapıyor.
Arkadaşlar ben böyle bir tuş kala nah çekip yapıyorum.
Neyse arkadaşlar o zaman biz diğer videomuza geçelim. Hadi. Eh. Arkadaşlar açtık, şimdi 3 takım kaldı. Aynur 7 3 yapmış.
Bir dakika sus Ahmet. 8 yüklü Doktor Edgar bana dalacak. Pazara gidelim.
Ya internet arkadaşlar, internet.
Aha! Aha canı çok azalan bir Crow var şu an.
Nerede babu?
Bak görüyor musun? Ha öldü zaten. Abo 11 yüklü Edgar baba.
Arkadaşlar Edgar kırmızı çizgimiz, gel la bra.
Ahmet'in kırmızı çizgisi. Feng ikimizin kırmızı çizgisi. Benim çizgim zaten Bibi.
Yaşadık hep dert bize cımız.
Konuşalım.
Baby!
<gasps> Arkadaşlar videomuzdan bilenler bilir. <gasps> Bibi! Öyle bir ses çıkartıyorum ben.
Aynur öldürdüm onu.
Ne?
Kuru kuşlar ortaya geldi.
Bir dakika Crow'u alacağım. Şu an abo, şu an Edgar bana geliyor, o yüzden alamam.
Abi Edgar babaannemin yükünü toplamış.
Ay bismillah. Oha, hiper şarj açtı ama ya.
Arkadaşlar.
Aa, yük 17. Zaniolo.
Ya tamam kızım be. Neyse arkadaşlar, bir oyun daha oynayalım. Sonra video bitiyor.
Eh.
Apşal babama yav. Arkadaşlar bu gerizekalı Aynur gitti öldür.
8 eksi 7.
Beni köşede sıkıştırdılar. Boğazıma ok soktu. Edgar da onu itekledi. Öldüm. Aynur da şöyle tuttu dedi gel buraya in. Sonra kafasına ulti attı. Evet neyse arkadaşlar, bu videomuz burada olsun. Arkadaşlar Arif arkadaşımız da bir dahaki videomuzda olacak. Bir dahaki video olmasa da bir iki video sonra gelir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir güzellik yapacağız. Artık arkadaşlar Aynur'a güzel haritalar yaptık. Ve kısa şortlarımız gelecek.
Evet, mini map arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hep araştırıyor böyle Aynur. Mesela yaptık birkaç tane. Kostüm puanlama da yakında gelecek kulüple beraber. Fakat kulübümüz hepsi bir gün aktif olsa şaşırmayız.
Mesela Arif Pro gelir.
Ne?
Arif arkadaşımız gelir. Darkness'le gelir. Senin hesabın gelir. Benim Fatih'in hesapları gelir. Öyle arkadaşlar, Ata gelir. Ata Pro, Szymański. Szymański neyse.
Zaniolo büyüktür Szymański. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Bebe.
Niye?